Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta kutu kas serisinin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde Nita'yı 500 kupa yapacağız. Ve arkadaşlar bu serinin mantığını da size anlatayım. Kutuları açınca seri bitmeyecek. Kutuları açtığımızda çıkan karakterleri yine 500 kupa yapacağız ve kutu biriktireceğiz. Tüm karakterler çıkana kadar yapacağız bunu. Bu arada şu an Brawl Talk yayınlandı. Evet. Brawl Talk'u da izleyebilirsiniz. Yeni karakteri Ender veya Süper Ender olursa belki satın alırım. Maxlar mıyım bilmiyorum. Zaten kutular az kutu var. Maxlanmaz. Bu arada kupa yolunu dediğim gibi en son açacağız. Şimdi bu bölümde Nita'yı bir 500 yapalım. Nita'yı 500 yaptıktan sonra bölümü sonlandıralım. Diğer bölümde Barley 500 yapacağız. Bu arada koltuğum da 500 oldu. Supercell'in bu botlara bir çare bulması lazım bence. Dostluk maçında oynayan botlar çok iyi oynuyor ama sıfır kupadaki botlar daha kötü oynuyor. Hayır. Bizden daha iyi takımları. Bibi'nin ultisi beni öldürecekti az daha. Oyun birazcık kasıyor. Supercell'in bu internete de bir çare bulması lazım. Oyunda çok sıkıntı var. Mesela internetiniz ne olursa olsun oyun kasıyor. Evet, internet. Oyuncuların hayatını bitiren şey. Hayır, 8 elmas gitti. El Primo üstüne atla. Hadi, hayır. Öldü, öldü, birisi öldü. Sen de öl, sen de öl. Geber, geber. Geber, ben burada pusacağım bana. Sen ölene kadar ben buradayım. Hayır. Hadi.
Hızlı başladık. Ama kötü bitti oyun. Yeniyordum. Son anda öldüm. Bu arada arkadaşlar kanalımıza pek abone olan yok. Şu anda izleyen sayısı da az. Yeni gelenler varsa kanalıma diğer videoları izleyip beğensinler ve kanalıma abone olsunlar. Kanal kalitesi birazcık düşük ama ileride kaliteyi yükselteceğim. 100 abonede montaj yapmaya başlayacağım. Ben belki kendim TikTok videosu yapabilirim. Aslında arkadaşlar bakın aklımda şöyle bir fikir var. Şu ortada Crow duracak. Şurada Piper, şurada Piper, tam simetrik kare gibi. Şurada da Piper. Crow atlayacak ve Piper'lar Crow'a vuramayacak, birbirlerine vuracaklar. Mantıklı bence. Yeneriz. Aynen. Yeneriz. Şunu kırın siz. Tik sen onu kır. Bir dakika, bir dakika. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır. Ya yine olmasın o ya. Hayır. Videoda en çok geçen kelime hayır. Ya Nita ya. Ya nasıl yeniyor bunlar? Bizim bunun salaklığıydı. Gerçekten bölüm uzayacak ya. Bayağı bir uzun bir bölüm olacak galiba. 78 oldu. Bence kaydı bir keseyim. Nita'yı bir 96 kupalara getireyim aynen. Arkadaşlar burada kaydı bir durduracağım. Siz Nita'nın 96 veya işte 90'larda kupa olduğunu göreceksiniz. Arkadaşlar Nita'yı 499 kupa yaptım. Bu arada şampiyonluk mücadelesi de geldi. Nita'yı 500 yapıp birazdan bölümü sonlandıralım. Artık bir kupa kaldı. Yaparım herhalde ya. Çok stres oluyorum.
Pussam 5. olurum herhalde. Sadece burada duracağım ben. Kimse bana bulaşmaz. Gel bulaş. Tamam bulaş gel. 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 Gel dibime gir de geberteyim seni. Daha yanıma geliyor ya. Sen de git. Sen de git. Ya beni bir rahat bırakın. 3 kişi ölsün. 2 kişi ölsün hadi. Git ya. Git ya. Sen de ölürsün. Sen de ölürsün. Sen de ölürsün. Bak bir kişi kaldı. Bırak beni. Bırak beni, bırak. Bırak. Gitsin bir ayı senin üzerine de. Ha, 5 kişi kaldı. Tamam. Uç sen. Uç. Ya hay. Hala geliyor ya. Git. Neyse. Sonunda ya. Üçüncü karakterimiz de 20 rütbe oldu. Son karakterimiz Barley. Ve bayağı da yıldız puanımız olmuş. 2100. Ben bu hesapta herhalde Mega Bo'yu alırım. Tabii ki altın Mega Bo'yu alamam. Önceki hesabımda o bir yıldız puanı da dediğim gibi o bir yıldız puanı da dediğim gibi şey alınmıştı. Neydi onun adı ya? Karanlık Kara Şövalye Jesse. Bu bölümde bu kadar oldu. Ne diyor burada? Yine 4 hak var. Bu seriyi bayağı bir büyük kutu kasacağız. Yaklaşık kaç tane? Bir dakika şuradan değil mi?
Hepsinde 2 tane var. Bir dakika, 4 tane mi var? Yok. Aynen 10 tane kutu, büyük kutu kasacağız. 13 büyük kutu olacak. Tam da serimizin üstüne neydi bunun adı? Şampiyonluk mücadelesi gelince iyi oldu. Aslında pek iyi olmadı denilebilir. Çünkü 4 karakterim var. Neyse arkadaşlar, bu bölümün de sonuna gelelim artık. Ben de birazcık mücadele yapsam mı? Yok ya, videoda yapayım. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup like atmayı, video like atmayı unutmayın. Video ile ilgili yorumlarınızı da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bay bay.